Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Tabii ki Fenerbahçe'de Jesus'un da söylediği gibi öncelikli transfer hamlesinin sol bek olduğunu biliyoruz. Ancak tabii Fenerbahçe'de tıpkı diğer takımlarımız gibi eğer fırsat transferleri oluşabilirse bunları da değerlendirmeye alacaktır. Tabii şunu unutmamamız gerekiyor, bir başka önemli konu da takımdan gidecek oyuncular olma ihtimali üzerine de konuşmamız gerekiyor. Şu anda söyleyeceğimiz bunlar. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyoruz. Beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı daha geniş bir kesime ulaşmamızı da sağlıyor. Bunu da özellikle söyleyelim. Fenerbahçe ile ilgili genel olarak ne tür haberler, ne tür gelişmeler var onları sizler için topladım. Bazıları belki bilgi dağarcığınızda olabilir, bazıları eksik bilgili olabilir, onları tamamlamaya çalışırız. Bazıları da yeni haberler olabilir. Tümünü sizlere vermeye, sunmaya çalışacağım. Öncelikle biraz her zaman olduğu gibi takım içerisinden birkaç haber vermek istiyorum. Fakat şunu da söyleyelim. Fenerbahçe'yi bekleyen ciddi bir tehlikenin kapıda olduğunu özellikle transfer konusunda söyleyelim. Bir de Fenerbahçe'de biliyorsunuz Jorge Jesus sol bek istiyorum demişti. O sol bek kim? Israrla istenen sol bek kim? Onu da söyleyeceğiz ki o sol bek için de Fenerbahçe ciddi manada hani tırnak içerisinde gözünü kararttı desek yanlış olmaz. Onu özellikle söyleyelim. Evet, şimdi neler var onlara bir bakalım. Bir kere önce takım içerisinden bir takım bilgiler sizlerle paylaşalım. Selahattin Baki'nin açıklamaları var. Diyor ki biz takım içerisinde sözleşmesi biten oyuncularla anlaşma zemini için masadayız, görüşüyoruz diyor. Ki bu oyuncular kimler? Onları söyleyelim. Bir tanesi Valencia ki bu sezon gerçekten mükemmel bir performans sergiliyor. Süper Lig'de 15 golü, toplamda 27 maçta 18 golü var 33 yaşındaki oyuncunun. Aradaki problemin ne olduğu konusundaki yanıtım da şu olabilir. 1+1 teklif ediyor Fenerbahçe. 33 yaşındaki bir oyuncu için biliyorsunuz genelde bu yaşlarda oyunculara 1+1 teklif ediliyor. Oyuncuysa 2+1'de ısrarcı. Bakalım burada bir anlaşma sağlanacak mı? Bence sağlanması gerekiyor. Her zaman söylüyorum, Fenerbahçe'de bir numaralı forvet Valencia'dır. Yani ne Joshua King'i ne Batshuayi'yi ne de Joao Pedro'yu sayıyorum. Çünkü Serdar Dursun zaten santrofor. Bir numara odur. Anlaşılması gerektiğini düşünüyorum. Eğer anlaşma olmazsa işte o zaman santrofordaki B planları devreye girecek. Bu noktada da Moussa Dembele isminden size bahsetmiştim. Fenerbahçe o konuda da bir nabız yoklaması yapıyor. İkinci oyuncu Altay. Altay'la ilgili de bir anlaşmazlık var cümlesi masada ama ben Altay konusundaki anlaşmazlıkların giderileceğini düşünüyorum. Altay artık Fenerbahçe'de takım kaptanlığı yapan, Fenerbahçe'ye mal olmuş bir oyuncu olarak bu noktada çok fazla problem çıkaracak bir kişi olduğunu düşünmüyorum. Ancak eğer böyle bir durum olursa diye şöyle bir bilgi geldi, onu da söyleyelim. Keylor Navas ismi zaten var ama El Nasır onun için devreye girmiş. O büyük bir ihtimalle gündemden kalkar. Yani El Nasır devreye girdiği zaman bütçeler çok yukarılara doğru çıkacaktır. Onu saymayacağız o zaman. Peki başka isim kim? Fenerbahçe'nin geçen sezonda Galatasaray'ın kiraladığı Inaki Pena için de bir nabız yokladığı haberi var. Bu haber bize ait değil. Sport gazetesi veriyor bu haberi. Fenerbahçe devrede diyor kiralamak için. Çünkü oyuncunun zaten 2026'ya kadar sözleşmesi olduğunu söylememiz gerekiyor. Evet, şimdi genel durum bu. Peki başka oyuncularla ilgili gelişmeler ne, onu anlatalım. Osayi Samuel'in adada talipleri var. Crystal Palace'ın istediği ama ben o rakamların gerçek olduğunu düşünmüyorum. İngiliz basını yazıyor ama 11 milyon euroluk teklif gibi rakamlar. Nottingham Forest de aynı şekilde oyuncuya talip. Bunlar gayet doğal çünkü gerçekten de yüksek verimle oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu arada İsmail Yüksek'in yüksek deyince aklıma geldi. Sözleşmesinin 2027'ye kadar uzatıldığı gerçeğini de vurgulamamız gerekiyor. Madem takım içerisinden devam ediyoruz, o manada söyleyeceğimiz birkaç cümle daha var. İrfan Can'ın iki maçlık cezası tamamlandı. Ümraniye maçında oynamaya hazır. Gaziantepspor, daha doğrusu Gaziantep Futbol Kulübü ve Çaykur Rizespor maçlarında cezasını çekti ve İrfan Can da oynayacak duruma geldi. Şimdi bu noktada bir önemli iç haber daha var. Onu da sizlerle paylaşalım. Bruma konusu. 2,5 artı 1 yıllık bir sözleşme imzalandı. 4 milyon 250 bin euro para ödedi Fenerbahçe ve bu noktada Ali Koç ciddi manada eleştirildi. Şimdi bir kere şunu söyleyelim, tabii buradaki hesabın ne olduğunu çok net bilmiyoruz. Ama şöyle bir gerçek var. Zaten Bruma'yı sezon sonuna da kalsa, yani şimdi almasanız sezon sonunda bu rakama almak zorundasınız. Çünkü sözleşmesi zorunlu satın alma sözleşmesi.
Belki de bu noktada bugün alıp satabilme gibi bir durumdan bahsetmiş olabilirler ya da böyle biraz sonra söyleyeceğim bir takasta kullanılabilir mi diye düşünmüş olabilirler. Onun için yani Bruma konusunda Ali Koç tam net düşüncesini açıklamadığı için belki de tepkiler büyüyor. Ama şunu söyleyebilirim. Bruma'yı zaten Fenerbahçe almak zorundaydı. Sadece sezon sonunda alacakken devre arasında almış oldu diyelim. İshak Vural'la ilgili de bir teklif var. Hammarby ve AIK Solna takımları kiralık olarak İshak Vural'ı istiyorlar. Bakalım Fenerbahçe şimdilik bu teklifi kabul etmemiş, reddetmiş. Bir başka haber daha var. Onu da sizlerle paylaşayım. Jesus'un biliyorsunuz Flamengo'da oynayan Ramon'u istediğini söylemiştik. Ramon'un da 1.8 milyon euro bonservis bedeliyle Olympiakos'a gideceğini vurgulayalım. Bunları söyleyelim. Şimdi gelelim Fenerbahçe'yi bekleyen bir tehlike demiştik. Nedir bu tehlike? Fenerbahçe'yi transferde bekleyen tehlike. Zaten bu beklenen bir durumdu. Yani bir sürpriz durum değil aslında. Ferdi Kadıoğlu ile ilgili. Ferdi Kadıoğlu için Dortmund ve Mönchengladbach teklifte bulunuyor. Henüz Dortmund'un teklifi kulübe ulaşmadı ama Mönchengladbach'ın 15 milyon euro teklifi Fenerbahçe tarafından geri çevrildi. Çünkü içeride bir tartışma var. Ferdi'yi satmak acaba şampiyonluğu satmak ya da şampiyonluğu reddetmek anlamına gelir mi ikilemi var. Onun için de bu noktada ciddi manada sıkıntı olduğunu söyleyebiliriz ama Dortmund'un 25 milyon euroluk bir teklif yapacağı haberi de Alman basınına yansıdı. Şimdi iş buraya gelince Jesus'un da şöyle düşündüğü konusu var. Ya 25 milyon euroya da biz gerçekten önemli bir girişim yapabiliriz. Önemli oyuncular, birkaç oyuncu, birkaç mevkiyi kazandırabiliriz. Bir bütçe olarak kolaylık sağlanabilir diyor. Ama netleşmiş olarak şu transfer şu anda gerçekleşti diyemiyoruz. Ama bekleyen bir tehlike olduğu gerçeğini de vurgulamamız gerekiyor. Şimdi bir transferle ilgili sol bek konusuna geçeceğim ama Haim Revivo'nun bir önerisi var Fenerbahçe'ye. Altyapı için yapılmış bir öneri. İsrail'in Eşdod takımında oynayan 18 yaşındaki stoper Maor Yeşilırmak'ı, ki Türk pasaportu taşıyor, Fenerbahçe'ye önerdi. U19 takımında oynuyor. U19 takımı için, yani altyapı için gelecekte işte İshak Vurallar gibi, işte Arda Gülerler gibi, Elif Elmaslar gibi bir pazar oluşturacak oyuncu düşüncesiyle alınması düşünülen oyunculardan biri olduğunu söyleyelim ve şu sol bek konusuna geçelim. Şimdi sol bek konusunda bir kere şunu özellikle vurgulamam lazım.
En önemli bir numaralı ismi söyleyeceğim. Ama ondan önce şu İspanyol basınında çıkan bir haber var. Daha doğrusu İtalyan basınında da çıkmış haber. Tutto Mercato Web'de çıkmış. Bir Martin Hongla isminden bahsediliyor, bir ön libero. Ben sadece kamuoyuna yansıdığı için sizlerle paylaşıyorum. Ben pek de geleceğini düşünmüyorum. Yani daha doğrusu böyle bir transferi Fenerbahçe'nin yapacağını düşünmüyorum. Verona'da Cagliari'de istiyormuş. Acaba diyorum hani bir tırnak içinde söylüyorum, pazarlıklarda müşteri kızıştırmak için bak Fenerbahçe de devrede diyerek Cagliari'den daha yüksek bir bütçe mi almaya çalışıyorlar, onu bilmiyorum ama kamuoyuna yansıdığı için Martin Hongla'yı da sizlerle paylaşmak istedim. Ve şimdi gelelim sol bek konusuna, en son nihai konuya. Çünkü bu konuda Jesus'un çok net bir isteği var. Yani öyle böyle değil, net olarak istiyor Jesus. Diyor ki ben bir sol bek istiyorum çünkü Alioski'den memnun olmadığını söylemiştim. Orada Ferdi'yi kullanıyorum. Zaman zaman pozisyonu olmamasına rağmen Lincoln'u kullanıyorum. Oraya net bir sol bek istiyorum diyor. Şimdi bu noktada tabii eğer sol bek istiyorum derse bir teknik direktör, Avrupa'da da bir yankılanma oluyor. Şu anda İspanyol basını Valladolid'de oynayan sol bek Lucas Olaza'yı Fenerbahçe'ye yazdı. Fenerbahçe'nin ilgisi var dedi. 2025'e kadar sözleşmesi var Uruguaylı oyuncunun ama Fenerbahçe'nin resmi teklifi olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Yazdığı için söylüyorum. Ama asıl istenen iki oyuncu var ki birisi Augustinsson, diğeri de Oosterwolde. Oosterwolde birinci öncelikli. Hatta pazarlıklarla ilgili gelinen noktayı şimdi sizlerle paylaşacağım. Bir kere 21 yaş altı, Selahattin Baki'nin söylediğine de uyan bir oyuncu. Yani sizin yabancı kontenjanınızı zorlaştırmayan bir oyuncu. Oyuncu da gelmeye hazır fakat Parma'yı bir türlü Fenerbahçe ikna edemiyor. Şu anda 5,5 milyon euro ikinci satıştan %20 pay önerdi Fenerbahçe Oosterwolde için. Fakat şu ana kadar yine Parma bu teklife sıcak bakmadı. Bunun üzerine işte şimdi burada çok kritik bir nokta geliyor karşımıza. Diyor ki Fenerbahçe, Lemos, Bruma, Miha Zajc'tan birini de takasta kullanalım ya da sizin istediğiniz, seçeceğiniz birini takasta kullanalım diyor. İşte acaba dedim bu Bruma meselesini takasta bir kiralık vesaire gibi mi düşündü Fenerbahçe, ama daha bu konuda bir açıklama yapmadı. Ancak burada en önemli nokta Miha Zajc. 2 sezon Empoli'de, bir sezon Genova'da oynayıp İtalya geçmişi olduğu için Miha Zajc daha önde görünüyor. Yani Fenerbahçe Oosterwolde için gözünü karartmış vaziyette. Para artı %20 ikinci satıştan pay artı bir takas konusunda oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.